Selam, bugün sizlere tam 60 besinden bahsedeceğim. İçerikleri nedir? Hangi vitaminleri içerir? Faydaları nelerdir? İnsan vücudu ve organları için ne kadar faydalıdır? Elma pektin, bioflavonoid, C vitamini kolesterol düzeyini düşürüyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Enginar cinarin, bol miktarda B ve C vitamini kan şekerini düzenliyor. C vitamini kalbi güçlendiriyor. Avokado doymamış yağ asidi kalp ve kan dolaşımı için birebir. Kansere karşı koruyucu muz potasyum, B6 vitamini, serotonin, magnezyum rahatlatıyor ve uyumaya yardımcı oluyor. Fasulye demir, kalsiyum, B ve C vitamini, protein kan ve hücre yapımına yardımcı oluyor. Brokoli, magnezyum, A ve C vitamini. Potasyum kansere karşı koruyor. Kasları güçlendiriyor. Esmer buğday lisin, lezitin beyni ve sinirleri besliyor, öğrenmeyi güçlendiriyor. Mantar sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum kasları güçlendiriyor, saç ve tırnakları besliyor. AZI marul yaşamsal önem taşıyan maddeler, eser element, potasyum, fosfor, yağ metabolizmasını düzenliyor, felç riskine karşı koruyor. Bezelye bitkisel protein, magnezyum kolesterol düzeyini düşürüyor, bağırsak kanser riskini azaltıyor. Çilek C vitamini, kalsiyum, potasyum. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, metabolizmayı harekete geçiriyor. Rezene C vitamini, uçucu yağlar, demir, potasyum, kalsiyum, öksürüğü önlüyor. Vücuda oksijen alımını artırıyor. Kümes hayvanları. Protein, potasyum, magnezyum, B vitamini, çinko baş ağrısı sorununa karşı etkili, stresten arındırıyor. Greyfurt folik asit, C vitamini, kan basıncını azaltır, kan yapımını artırır. Yulaf karbonhidrat, demir, magnezyum, B vitamini enerji sağlıyor, kas kramplarını önlüyor, idrar söktürüyor. Kuşburnu likopen, C ve E vitamini, demir soğuk algınlığı ve gribe karşı önleyici etkiye sahip. Ringa balığı, omega 3 yağ asidi, sodyum, potasyum. Damar sertliğini ve yüksek tansiyonu önlüyor. Ahududu C vitamini, potasyum, kalsiyum, demir, folik asit virüs ve bakterilere karşı koruyor, tümör oluşumuna engel oluyor. Mürver potasyum, B1 vitamini, C vitamini, terleten ve öksürüğü azaltan etkiye sahip. Kabızlığa iyi geliyor. Yoğurt kalsiyum, riboflavin, B12 vitamini. Bağırsak kanserine karşı bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Frenk üzümü C vitamini, niasin, kalsiyum sinir ve bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlıyor. Peynir protein, sodyum, potasyum, kalsiyum kemikleri güçlendiriyor, sinirleri koruyor. Havuç A vitamini, selenyum sperm üretimini sağlıyor, vücudu enfeksiyonlara karşı koruyor. Patates mineraller, C vitamini, bitkisel protein, potasyum kansere karşı koruyucu, vücudu toksinlerden arındırıyor. Kefir asit laktik, asit laktik bakterileri, bağırsak enfeksiyonuna, kabızlığa ve gaza iyi geliyor. Kivi C vitamini, karotenoid, flavonoid, zayıflatıyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Sarımsak quercetin, ajoene ve allisin kansere karşı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Som balığı, omega 3 yağ asidi ve D vitamini kemikleri güçlendiriyor. Meme kanseri riskini azaltıyor. Pırasa alisin, çinko, manganez, selenyum kan basıncını düşürüyor, kalbi ve damarları güçlendiriyor. Mercimek çinko ve amino asit yorgunluğu gideriyor, strese karşı etkili mısır, çinko, magnesyum ve B vitamini stresle savaşıyor. Bağırsak kanserini önlüyor. Uskumru omega 3 yağ asidi, D, B6 B10 vitaminleri ve iyot kan basıncını düşürüyor. Moral yükselten etkiye sahip mango A ve B vitamini. Çinko cinsel enerjiyi yükseltiyor, orgazm yeteneğini artırıyor. Deniz bitkileri omega 3 yağ asidi, pantotenik asit kolesterol düzeyini düşürüyor. Kalp krizi riskini azaltıyor. Siyah turp C vitamini, kalsiyum, potasyum, demir bağışıklık sistemini ve kan dolaşımını güçlendiriyor. Kavun magnezyum, potasyum ve kalsiyum, vücuttaki su düzeyini ayarlıyor, idrar oluşumunu artırıyor. Süt kalsiyum, D, A ve B2 vitaminleri. Kemik oluşumunu teşvik ediyor, bağırsak kanserine karşı koruyor. Peynir suyu sodyum, potasyum, kalsiyum, laktik asit bakterileri, sindirim sistemi şikayetleri ve mide yanmasına karşı iyi geliyor. Ceviz, fıstık, fındık, B ve E vitamini, çinko, demir sakinleştiriyor, uyumayı sağlıyor, stresi azaltıyor. Zeytinyağı, doymamış yağ asidi, E vitamini kötü. Huylu kolesterol düzeyini düşürüyor, hücreleri koruyor. Portakal B ve C vitamini, potasyum, kalsiyum, selenyum. Vücuttaki fazla suyun atılmasını sağlıyor. Papaya karotenoid, enzimler, C vitamini kalp hastalıklarını önlüyor, stresi azaltıyor. Yeşil, kırmızı biber, A ve C vitamini, çinko baş ağrısı ve migrene karşı koruyucu etkiye sahip, erik potasyum, demir, B vitamini, vücuttaki fazla suyun atılmasını sağlıyor, enerji veriyor. Kırılmamış pirinç, protein, potasyum, kalsiyum, magnezyum, mide anması ve gaza karşı etkili. Vücuttaki fazla suyu atıyor. Prevent magnezyum, manganez, kalsiyum, B vitamini. Sağlıklı kemiklerin oluşumuna katkıda bulunuyor. Dana eti, demir, protein ve potasyum. Soğuk algınlığı, öksürük ve gribe karşı iyileştirici etkiye sahip. Lahana turşusu, laktik asit bakterileri ve B12 vitamini tümör oluşumunu önlüyor. Kereviz potasyum, sodyum, kalsiyum, magnezyum kabızlık, mide ve bağırsak sorunlarına karşı etkilidir. Shiitake mantarı, lentinan, D vitamini bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kanser oluşumunu engelliyor. Soya yağı, E vitamini ve protein. E vitamini hücreleri koruyor, kanser riskini azaltıyor. Ispanak A vitamini, folik asit, magnezyum, E vitamini, manganez sinirleri güçlendiriyor. Özellikle hamilelikte tavsiye ediliyor. Tofu protein, potasyum, kalsiyum, magnezyum metabolizmayı uyarıyor. Kemik yoğunluğu için önemli. Domates, likopen, folik asit, tirosin. Likopen kansere karşı koruyor. Folik asit hücre yapımını uyarıyor. Ton balığı, omega 3 yağ asidi, D vitamini, potasyum, iyot kolesterol düzeyini düşürüyor, sinir hücrelerini koruyor. Kaba öğütülmüş çavdar magnezyum, karbonhidrat, B vitamini enerji sağlıyor, stresi azaltıyor. Kaba öğütülmüş buğday B vitamini, demir ve magnezyum bacak kaslarındaki krampları yok ediyor. Uyku süresini azaltıyor. Kırmızı üzüm, fitoöstrojen, potasyum, kalsiyum. Yüksek tansiyona karşı iyi geliyor. Trombozları önlüyor. Beyaz kırmızı lahana, C vitamini, az oranda B vitamini, kalsiyum bağışıklık sistemini güçlendiriyor, stres semptomlarıyla savaşıyor. Limon C vitamini ve glukarate bağışıklık sistemini güçlendiriyor, mide kanserini önlüyor. Bu tür videoların devamı için videonu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.